Sevgili seyirciler, burası Düzce merkeze bağlı Hacıahmetler Köyü. Hacıahmetler Köyü halkının en büyük endişesi organize sanayi bölgesi içerisine alınmalarını duymuş olmaları. Köylü bu haberi duyunca adeta şok yaşadı ve köylü toprağımıza sahip çıkıyoruz, toprağımızı istiyoruz mesajı yaygınlaştı. Şu anda köy vatandaşları da yanımızda. Hem kanaatlerinizi alayım. Önce sizi tanıyayım.
Adım Naim Bedir. Hacıahmetler Köyü'nde ikametgah etmekteyim.
Naim Bey, nedir bu endişeniz, korkunuz nedir?
Korkumuz şöyle, bizim bu topraklarımız birinci sınıf tarım arazisi. Biz yıllar yılı dedemizden, babamızdan kalan topraklarda çiftçilik yapmaktayız, hayvancılık yapmaktayız. Bununla ilgili arazilerimizin organize sanayi birinci sınıf verimli arazi.
Verimli arazi değil mi burası?
Hatta Tarım İl Müdürlüğü'nden de belgemi aldım. Tapulu arazimin birinci sınıf olduğuna dair belgem de var. Bununla alakalı biz OSB'nin genişletilmesine karşı değiliz ama arazilerimizin de verilmesine karşıyız. Biz birinci sınıf tarım arazilerimizi OSB'ye almasını istemiyoruz. Bu kadar boş arazi varken niye oralara yapılmıyor? Birinci sınıf bizim tarım arazilerimiz, örneğin benim evime 50 metre kadar gelip ölçüm yaptılar. Ben bunu arazimin verilmesini istemiyorum. Yani bununla da ilgili hukuki, yasal ne hakkım varsa onu da kullanacağım sonuna kadar. Büyüklerimizden şunu talep ediyoruz. Valimizden, Sanayi Bakanlığımızdan, milletvekillerimizden. Bizim köyümüz 3 dönemden beri AK Parti'ye %88 biz oy veriyoruz. Şu anda eğer ki bu olay gerçekleşirse AK Parti bizden 10 tane bile köyümüzden oy alamaz. Buna köy halkı olarak hemfikiriz. Yani biz hem hükümetin yanındayız, sanayiye karşı değiliz. Elbette ki sanayimizde olsun ama birinci sınıf tarım arazimizde olmasını istemiyoruz.
Bir boyuna tarlanın sebze ürünleri ekiyoruz mesela. Biber.
Burada biber görünüyor şu anda.
Evet, patlıcan vardı, sürdüm yerini.
Hı.
Ispanak var, lahana var. Fasulye var. Gübreliyoruz, hayvan gübresi, organik gübreler.
Hı.
Senede ürünlerimiz iyi mesela. Bir su sıkıntısı oluyor.
Yani şu anda biberden ciddi para kazandınız mı?
Evet, yani bir dönüm arazi yoktur. 30 milyardan fazla para almışımdır.
Yani organize bölgesi içerisine alınmasını istemiyorsunuz, öyle mi?
İstemiyoruz.
Kötü bir karar duyduk, şok olduk. Gerçekten böyle bir şey nasıl izin verirler? Bizi yöneten kesim nasıl izin verir? Gerçekten anlamış değiliz. İnsanlar burada,
Nedir korkunuz? Sizi endişelendiren nedir?
biz burada tek endişelendiren konu evlerimizde oturduğumuz yerde rahat huzur bulamayacağımızı Ondan endişeleniyoruz. Çiftçiliğimizi, geçimimizi sağlayamayacağımız konusunda endişelerimiz var.
Peki gençsin ama çiftçilik yapıyor musun şu anda?
Tabii ki de yapıyorum. Ben hem çiftçilik yapıyorum, okulumu da yeni bitirdim. Babama aynı zamanda yardımcı oluyorum. Hayvancılık yapıyoruz. Gel gelelim ki Organize Sanayi Bölgesi'nin böyle bir kararı var. Biz kararına kesinlikle saygı duyuyoruz. Lakin birinci sınıf tarım arazisi ve tarıma baş koymuş insanlar var. Tarımından geçimini sağlayan insanlar var. Çoluğunu çocuğunu okutan insanlar var. Biz bu insanların işsiz kalmasını, sıkıntılara girmesini istemiyoruz. Aynı şekilde kendimiz de yani tarımla uğraşıyoruz, hayvancılıkla uğraşıyoruz. Biz kendimizin de sıkıntılı şeylere girmesini istemiyoruz.
Bu ne demek sizce?
Bu ne demek? Bizim için buralarda yaşam sıkıntısının çok büyük olacağı demek. Ses sıkıntısı, hava kirliliği, su kirliliği, toprak kirliliği. Yani bizim buralarda artık ha şehirde yaşamışız, ha köyde yaşamamızın bir anlamı, bir amacı kalmadığı demek.
Kimse razı olmayın diyor. Hani bu kim razı olur buralara? Biz bu kadar çalıştık. Nasıl duralım biz bu fabrika? Zaten buranın sularını çekti burası. Yani
Yani siz tarımdan beslenmek istiyorsunuz anlaşıldığı kadarıyla.
tabii tabii tabii. Bizim bu geleceğimiz. Biz büyüklerden bunu gördük. Çocuklara görmek istiyoruz.